Bugünkü bankacılık düzeni. Bak şu bankaya sen git paranı ver, yıllık yüzde altmış faiz veririm diyor bir yıl vadeli paranı. Peki sen bana para ver dediği zaman yüzde yüz yirmi isterim diyor. E banka müdürüne desek ki müdür bey ya bu ne insafsız, şu pencereden altmış lira alıyorsun, buraya dönünceye kadar yüz liranın üzerine altmış lira zam koyuyorsun. Sus kardeşim. Eğer böyle yapmazsak biz de batarız. Niye? Batık kredilerimiz var, yaramızı tamir ediyoruz. Bankaların sahipleri holdingler. Bizden topladığı paraları onlara veriyor. Sonra yüksek kredi faizleriyle onların yediği, içtiği şampanyanın parasını bize ödetiyor. Bak şu gömleğe yapan esnaf yüzde yüz yirmi faizle bankadan para alıyor, gömleğe yapıyor. Ben burada gömlek alırken o yüzde yüz yirmi faizi ben veriyorum çünkü masrafa yazıyor. Gömleği satarken o parayı bana ödetiyor. Ben Kayseri'de şu karşıdaki tuhafiyeciden gömlek alırken şimdi şu saatte bu Ramazan'da İstanbul'da Hilton'da şampanya içen adamın şampanya parasını vermezsem gömleği alamıyor. Bu bankalar bu işi yapıyor. Topluyor buradan, bu çalışacak üretken milletin parasını topluyor, oradaki bir avuç işbirlikçi holdinge götürüp veriyor. Onlar da alıp şampanya içiyorlar. İyi ama efendim bu bankanın parası, bu adam bunu nasıl, ne görür? Bunun adı batık kredi. Ne kadar batık kredi? Kendi bilançolarında bunu tam göstermiyor. Efendim bilmem uzamış alacak, kırk türlü isim uydurmuş. Sözde alacakmışmış gibi, halbuki hiç almayacağını kendisi de biliyor. Trilyonlar, trilyonlar, trilyonlar. Böylece biz bir de bugünkü banka düzeniyle eziliyoruz altmış milyon insan olarak. İşte size bu düzenin beş mikrobunu kısaca söyledim. Biz bugün niçin iki yakamız bir araya gelmiyor? Çünkü faiz var, çünkü haksız vergiler var, çünkü darphane harıl harıl çalışıyor, çünkü kambiyoyla paranın değeri düşürülüyor, çünkü bugünkü bankacılık düzeni milletin parasını alıyor, bir emme basma tulumba gibi zenginlerin cebine basıyor da bunun için bütün bunlar hepsi bizi eziyor. Şimdi bak ben size bugünkü düzenin bizi niçin ezdiğini söyledim. Şimdi hepiniz biliyorsunuz, bak bu Demirel geldi, ben faizleri indireceğim dedi. Meclis konuşmasında da söyledim. Bunu iyi niyetle söylüyor. Ama bilmiyor, bu düzeni de tanımıyor. Ben onu avucumun içi gibi tanırım. Ne bilip ne bilmediğini. Herkes de değil, ben bilirim. Haberi yok. Yaparım deyince olur zannediyor. Yapamazsın. Niye? Bak geldin, oturdun, hemen memur geldi. Efendim ayın on beşi geldi, beş trilyon ödeyeceğiz, para yok. Öbürü geldi, efendim I M F telefon ediyor, borç taksidi geldi, dokuz trilyon ödeyeceğiz, para yok.
E ne yapacağız? Gene onlara soruyor. Onlar da diyorlar ki efendim Merkez Bankası'na alalım. Yani darphane basalım. E bir miktarda hazine tahvili çıkartalım. Başka çaremiz yok. Şimdi yeni vergi koyamaz, koysa tahsil edemez. Başka çare var mı diyor onlara? Yok. Tamam yapın öyleyse diyor. İyi ama şimdi halk fakir. Şu halktan siz bir haftada beş trilyon nasıl alacaksınız? Bundan önceki tahvil yüzde yetmiş faizle çıkmışsa yüzde yetmiş iki faiz vermeye mecbur kalıyorsun. Yoksa toplayamazsın parayı. Peki sen şimdi yüzde yetmiş iki faiz verdin mi? Bir sene sonra o faiz önüne gelecek. Bu sefer de yüzde seksen faiz vermeye mecbursun. Bak ben hep konuşmamda ne anlatıyorum? Siz bir şeyin farkında değilsiniz. Her enflasyon daha büyük enflasyonun anasıdır. O faize paçanı kaptırdı mı? Gelecek sene daha büyük, daha büyük, daha büyük yapacaksın. Bu bir girdap. Tıpkı içki içen adamın ertesi akşam daha çok içki içmek istemesi gibi faizli ekonomide daha büyük faiz, daha büyük faiz, daha büyük faizi şart koşuyor. Faiz böyle bir şey. Çünkü üretmeden alınan bir sömürü. Böyle olunca işte bu girdaptan kendilerini kurtaramıyorlar. Biz ne konuşuyoruz? Bugünkü düzen niye olmuyor? Niye istedikleri halde yapamıyorlar? Kabahat kendilerinde değil, kabahat bu faizci düzen. Şimdi şu düzeni iyice tanımak için size birkaç tane şekil göstermek istiyorum ki sadece kulağımızla duymuş olmayalım. Gözümüzle de bu gerçekleri görmüş olalım. Bakınız müsaadenizle, herkes görüyor mu? Bu şekilde neyi belirtmek istiyorlar? Biz de bu ülkenin vatandaşı olarak bak düzenin fırını çarpık olduğu için tersine yazılmış. Buradan içeriye giriyoruz. bin iki yüz lira veriyoruz. Kayseri'de bin iki yüz lira mı? bin lira. İyi, siz Kayserili olduğunuz için sizi fazla kazıklayamıyorum. <laughs> Ankara'da bin iki yüz, başka yerlerde bin beş yüz. Şimdi ortalaması olarak bu şekli takip edelim lütfen. bin iki yüz lirayı veriyoruz, ekmeği alıp çıkıp gidiyoruz. Düzen bu. Ama bak bu şeklin üzerinde duvara Boğaz Köprüsü'nün resmi yapılmış. Neden? Çünkü sünnet çocuklarına hokkabaz oynatırlar, acısını duymasın diye. Seni burada ekmek alırken kazıklıyor. Ama televizyonu açıyorsun, Boğaz Köprüsü, F on altı Yahudi uçağı uçuyor, uçuyor bir şey oluyor zannettiriyor. Aslında sadece bu düzen seni hançerliyor. Bak sen buradan ekmeği verdiğin zaman bu çekmeceden demin söyledim bir boru Tel Aviv'e gidiyor. dört yüz lira buradan Tel Aviv'e gidiyor.
Çünkü düzen böyle. Nasıl gidiyor demin açıkladım. Bundan dolayı inşallah hiç çaresi yoktur. En kısa zamanda hiçbirinizin şüphesi olmasın. Refah Partisi gelecek. Adil düzenden başka kurtuluş yok. Bunu ilan edeceğiz. Herkes bu gerçeği görsün diye de ibreti alem için bütün fırınlara bir emir vereceğiz. Bak bir hafta şu tatbikat yapılacak. İnşallah. Ne olacak? Diyeceğiz ki üç tane vezne açacaksın. Birinci veznenin üzerine faiz, ikinciye vergi, öbürüne alın teri diyeceksin. Vatandaş gelecek dört yüz lira faiz ödediğini bilecek. dört yüz lira da buraya yatıracak. dört yüz buraya, sonra ekmeği alacak. Ne ödediğini bilsin. Bugün bin iki yüz lirayı toptan ödeyince ne ödediğin belli olmuyor. Gürültüye gidiyor. Mikrobu görmüyorsun. Mikrobu yakalattıracağız bütün millet. Heh. İşte bak seni bunlar elli sene böyle ezdiler. Bir emir daha vereceğiz. Bu faiz veznesine bir ok koyacaksın. Bu para İsrail'e gider diyeceksin. Bir emir daha vereceğiz. Vergi veznesi üzerinde bu da şampanyacı holdinglere gider diyeceğiz. Sen bunları beslediğini bileceksin. Ondan sonra ekmeği alacaksın. Böylece bugünkü düzen bizi nasıl eziyor görmüş olacağız. Bakınız demin söyledim. Biz ekmek alsak ayakkabı, gömlek hepsinin üçte biri faiz. Bu altmış trilyon toplanıyor. Amerika'daki Siyonist bankalara gidiyor. Dış borç faizi diye. Onlar bizim ekmek ayakkabı paramızla İsrail'e uçak alıyor, tank alıyor, mühimmat alıyor. İsrail bizim ekmek paramızla Mescid-i Aksa'dan çıkan çocuğun kemiklerini kırıyor, Lübnan'ı bombalıyor. Siz ortak pazara gireceksiniz, arkadan ben de gireceğim, tek devlet olacağız. Sizi yutacağım diyor. Bizim paramız. Bak bu şeklin üzerine iki şey daha gösterilmiş. Şu T R T, biz üç yıldan beri adil düzen konferansları veriyoruz. Bu gerçekleri bütün millet tekrar tekrar söylüyoruz. Ama bir defa bu T R T bunu, şimdi bu akşam burada var mı T R T? Yok. Olması lazımdı Nazır Bey. Verdiniz. Evet. Bir daha bir telefonla. Hocam istiyor diye.